Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoyu çekme sebebim ne kadar abone sayısı, ne kadar beğeni sayısı onları göstermem. Şimdi 8 abonem var. 86 kişi izlemiş videoları. Bayağı güzel. Bu ne? 21 beğeni ne? Asıl 8 abone ne? Allah aşkına arkadaşlar. Kanalımızı büyütmemiz için fazla abone, like lazım bize. 86 kişi izlemiş videoyu. 21 kişi beğenmiş, 8'i abone olmuş. 12'si yorum atmış. Bu arada bu videoyu ben çektim. Bugün böyle bir video çektim. Başka videolarda atabilirim bugün. Arkadaşlar bakın, size nasıl videoların yüklendiğini de göstereyim. Bugün size hesabımı göstereceğim. Bakın. Video yüklenmiş. Ama açmayayım. Böyle videolarımızı yüklüyoruz burada. En yorumlara yazın. Canlı yayın atayım mı? Canlı yayın atabilirim bakın. Yorumlara yazın. Çok yorum gelirse canlı yayın at diye atacağım. Bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar az. Ne kadar az abonemiz var arkadaşlar. Bu arada benim günlerim bakın işte böyle hesaba bakarak geçiyor. Bunları boş ver. Arkadaşlar bakmayın onları, başkalarının videoları. Bakın. Bunlar. Profilim. Böyle kanalımın ayarları. Analiz ettiğim yer. Ay arkadaşlar ya, buraya niye açıyor bu? Bakın. Videolarım. En yakın zamanda buraya canlı yayın atayım. Veya short satayım. Size bakın soruyorum. Zaten video atıyoruz.
Bakalım en çok hangisi like almış. Bunu zaten 3 dakika önce çektim. 100 gün hayatta kalma 4 like almış. Mia ile ev turu bölüm 2 7 like almış. Of, fena. Savaş oyunu oynuyorum. 6 like almış. Yeni evimiz bölüm 1 4 like. İyi. Arkadaşlar görüyorsunuz işte kanalımızın abone sayısı çok az. Böyle geçiyor günüm. Bu arada okulumuz nasıl gidiyor? Bay bay arkadaşlar.